Evet sevgili dostlar, bugün Erzurum Karayazılar Dernek Başkanımız Sayın Eşref Çetin ile birlikteyiz. 1000 tane üyesi var. Yaklaşık bir yıl önce de koltuğa oturdu kendisi. Denizli'de çok güçlü bir STK olarak dikkat çeken oluşumlardan bir tanesi. Kendisinden bugün bir yandan dernek hakkında bilgi alacağız. Bir yandan da onlara gelen talep, istekler var mı? Kendisine soracağız. Evet, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle, sohbetimize öyle başlayalım.
Şimdi ben kendim Merkez Efendi'de oturuyorum. Merkez Efendi Mahallesi'nde oturuyorum. Erzurum Karayazı Dernek Başkanıyım. Benim 1000 tane oy değerim var, üyelerim var. Derneği de böyle götürüyorum. Siz de buraya gelen kadar size de teşekkür ediyorum derneğim adına. Kendimin, şahsımın Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir zaman çok çalıştım. Canım verdim. Canımın karşılığı değer almadım. Sonunda Şeniz Başkan'ı seçtik biz. Şeniz Başkan da biraz iyiydi. Sonra bu Nuri Çavuşoğlu geldi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Nuri Çavuşoğlu geldiği zaman da böyle bir başladı. Merkez Efendi yürüyüş yolu Sever Gazi Merzel'inde Sever Gazi Merzel'inde burada biz milleti defin ediyoruz. Burada adam içki içiyor. Burada adam kalkıyor. Biraz içkisi Merzel içine atıyor. Biz bunu neden kazandık? Bu adam geldi gelmedi. Bu iş için mi geldi? Geldi zamanı Denizli'ye. Merkez Efendi'ye içki doldurdu. Merzel'in başında millet içki içiyor. Geçen gün bir tane vatandaş abi içmeyin dedin ya. Burada ayıptır dedim. İçmeyin, benim burada bütün Müslüman kardeşlerimiz yatıyor dedi. Adam kıcımla içti şu şey oraya attı. Ben bunun Çavuşoğlu'na mesaj yazdım. Aradım açmadı. Mesaj attım ya açmadı. Arkadaş sen, başkan sen benim başkanım da değilsin bundan sonra. Ben bu memlekette o zamana kadar o merzele bir yürüyüş yolu iki. O Müslüman kardeşlerim de içki içenler oraya atarsa Erzurum Karayazı Derneği Başkanı olarak 1000 tane üyem var. Ben burada çok büyük bir çevrem var. Ben bir daha bu Merkez Efendi'de nereye gidiyor içki var. Ya bakkala gidiyor, bakkalda içki satılıyor. Ne var? Önce Osman Zoran bu işe karşı geliyordu. Osman Zoran yapmıyordu. Osman Zoran sev. Orada kahvaltı salonu değil. Sever Gazi'de, Sever Gazi. Kahvaltı insan kendi karısına, çocuğuna gidiyor orada kahvaltı yapıyor. Osman Başkan da çok gördük orada. Bu adam kalktı bizi ne yaptı?
He? Biz bunu bu adama oy verdik, buna kazandırdık, getirdik Denizli'ye 3 tane iş mi yapacaktı? Bir içki, bir de otobüs durakları değiştirdi. Bütün millet, ben sabah evimde çıkıyorum, aşağı kadar millet yayan gidiyor. Yaşlılar ağlıyor, sızlıyor, bize şikayet geliyor. Sizin bu Merkez Efendi ne yaptınız ya? Şimdi de onu arıyorum. Onun elinde değil, şimdi başkanı var. Ama Nuri Çavuşoğlu kendi kafasına gitti, Aydın'da bir çete getirdi, çeteyi koydu oraya. Çete Denizli hali bilmez. Ne Deniz'de adam yok mudur? Onlar Aydın'da getiren çete kadar adam yok mudur? Ne Deniz'de öyle babalar var, öyle kardeşlerimiz var da ona ki getirmiş oraya. Adam yaşlı, dün akşam evime gidiyordum. Tam aşağıda Merkez Efendi'de eski cezaevinin üst tarafa gelmiş. Adam orada yayan tam eskeri yoluna kadar gidecek. Ya millet ağlıyor, sızlıyor. Ha sen ne istedin milleti? Sen geldiği zaman iki iş mi? Ha sen ne yaptın Deniz'e? Deniz'e dedi ben bunu yaptım. Tamam. Sen Denizli'ye geldi iki iş getirdin. Bir içki, bir de merkez kaldırdı. Otobüs durakları kaldırdı.
Duran kaldırılmasını savunuyor ama insan hayatlarına değer kattık diyor, zamanlarını kısalttık diyor.
Hayır. Millet hepsi şikayet. Geçen gün bir tanesi bir arkadaşım 400 tane oya toplamış imza. Belediye vermiş, red gelmiş. Kazım Aslan Parkı'nın orada adamlar dilekçe yazmışlar, red gelmiş. Ensetepe'de toplamışlar, red geliyor. Ha sen kazandı, ne yaptı? Tek 3 tane iş yaptı. Mezarlıkta içki verdi. Otobüs durakları kaldırdı. Milletin yanında sen gezemezsin. Sen ihtiyarlarda ne istedi? Yaşlı adamlarından, kardeşlerimizden ne istedi? Bunu biraz daha herkes eli vicdana koysun ya.
Peki senin dernek üyelerin ne istiyor bu noktada?
Benim dernek üyelerimiz hepsi hazırdır diyorlar. Biz gidelim belediye. Arıyor, telefon açmıyor. Benim üyeler diyorlar. Bu sen zamanda biz bu adamlara oy verdik. Keşke elimizi kırılsaydı. Biz vermeyecek. Biz ne yapacak? Bu yaşlılar ne yapacak? Mezarın başına gidiyor. Biz adamı defin ediyor. Adam burada içiyor. Ha, bir de inşaatçı bütün müteahhitlere bize şikayet geliyor. Ben bu partiliydim. Ben Ziya Kıtır o zaman, Ali abi zamanında oradaydım. Hasan Görün'ün zamanında o partide küçüktüm, bu partiye koşuyordu. Ama şimdi ben partide savukladım. Partiye de bundan sonra benim böyle bir başkanım yoktur. Merkez Efendi Pamukkale hariç. Biz bunu ne yapacak şimdi? Bizi biri kalkıyor. Bizim mahalleyi doldur içki. Sabah markete gitti, markete içki var.
Yukarı kahvaltı salonuna gidiyordu. İçki var. Yürüyüş yoluna gidin. Bir gidin yürüyüş yoluna haline bakın ya. Osman Zor'un da o zaman vardı. AK Parti elindeydi. Sen böyle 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 ediyorsun Nuri Çavuşoğlu. Sen AK Parti'yi ekmeğine yağ sürüyorsun partimize mahvetti. Bundan sonra sen büyük şehirde belediye alırsa ben denizde tek gideceğim içerim. Evet, ben bu gece Merkez Efendi'ye dolaşacağım. Yol yol gideceğim. Ben de o ne kadar başkansa ben de Erzurum Karayazı Başkanıyım. Merkez Efendi Başkanıyım. Merkez Efendi'de bende çok evlerim var. Hakkı var benim üstümde. Ben de gideceğim. Kusura bakmayın. Ben bir tane söz veriyorum yaşlılara, söz veriyorum. Bir araba alacağım. Benim yeğenlerim götürsün getirsin. Ne yapayım? Ne yapalım? Sen bize belediye başkanı yaptırma ya. Sen geldi gelmedi iki iş yaptın ya.
Değerli Başkanım, bildiğimiz kadarıyla inşaat sektörüyle uğraşıyorsunuz. Aynı zamanda bu DESKİ'nin artırmış olduğu fiyatlar var.
Evet.
Bu müteahhitlere, inşaat sektörüne nasıl yansıyor? Son olarak onu bir değerlendirir miyiz?
Evet. Doğrudur. Şimdi tüm müteahhitler burada eskide şikayetçi. Önce biz bir inşaatın 10 dairenin temeli suyu karayozunu bağlıyorduk. En fazla iseydi 2-3 milyar. Şimdi 73 trilyon, 5 trilyon millet gidiyor para ödüyor. Millet bizi soyuyor. Adam orada inşaat diyor, ben diyor bir daire diyor eskiye veriyorum diyor. Bu millet bize geliyor. Bu Nuri Çavuşoğlu Aydın çetesine gitmiyor. Millet bize geliyor. Siz zamanında bizi kandırdınız dedi. Herkes geliyor buraya benim iş yerimi büroma. Siz diyor Denizli'ye bu insanları biz seçtik, bunu mu yaptık? Adam geçen gün bir tane arkadaşım 8 trilyon para vermiş. Evet, ben orayı aradım.
Su ve kanalizasyon için.
Evet, bir su bir karazu. Buyurun, inanmıyorsan listeyi göndereyim. 10 dairelik. Benim bir tane arkadaşım yukarıda bir inşaat yapmış. Levha yazmış. Levha ya inşaat levhası üstte satı yazmış. Satı yazdığı zamanında böyle yazmış. Böyle yazmış adam. Adam oraya yazıyor, oraya belediye gidiyor diyor. Ben diyor buraya diyor sana diyor aylık 20 milyar. Ya Osman zamanda ne 20 milyar ya, hiç adamlar gelip para istemiyordu ya. Niye siz bizi böyle mahvettiniz ya, partiyi rezil ettiniz ya. Herkes bize şikayetçi, herkes bize şikayetçi. Gelen adam bana söylüyor. Eşref abi hani sen ev ev geziyordun bunlara oy verelim. Biz verdik ama bir şey yapamadık biz. Biz bir şey yapamadık. Bizim bütün müteahhit arkadaşlar <clears throat> ha doğulu ha burası. Eskiye gitti mi küfür küfür de bize geliyor, bizi bağırıyor çağırıyorlar böyle. Ya bir su, bir karazyon.
Geçen gün bir adamdan 16 trilyon para almış. Bu para nereye gitti arkadaş? Sen ne yapıyorsun ya? Ya sen bunu niye böyle bu işleri mahvetti ya? Sende hariç iki tane daha var ya. Onun elinde yok. Merkez Efendi, Pamukkale elinde bir şey yok. Hepsi Nuri Çavuş'un elinde. Nuri Çavuş'un bunu ne kadar edecek ya? Aha burada 2 sene kaldı seçim. 2 sene sonra sen ne diyeceksin? Ya geçen gün benim markette önünde adamın araba duruyor. Benim kendi bir arkadaşım arabası. Belediye gelmiş 2000 lira ceza yazmış. Ya adamın dükkanı önü ya. Belediye ceza yazmış. Ya sen trafikte bak. Ya oldu ya, trafik öyle değil. Sen sokak sokak geziyorsun, millete ceza yazıyorsun ya. Bu millet sana hassas soruyor, millet bize hassas soruyor. Seçim zamanında ben sana hassas soracağım. Nuri Başkan. Sen benim başkanım da değilsin. Keşke Osman Zoran olsaydı, sen olmasaydın ya. Sen bir aydın çete getirmişsin, bizi mahvetmişsin. Partine herkes bizi huzursuz etmiş. Herkesle biz kavga ediyoruz. Senin için. Benim bürom Cumhuriyet Halk Partisi bürosu değil kardeşim. Herkes geliyor söylüyor. Biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Biz ne yapacağız diyeceğim ya. Ne yapacağız? Biz sizi kandırdık, oyları verdik bu işleri. Herkes Pamukkale'de de memnun, Merkez Efendi memnun. Şimdi de kapısı açık. Herkes gider görüşebilir, telefonu açık. Ama böyle değil. Geçen adam bana dedi ya, ben dedim onu ofise gittim dedi. Yok dediler ya dedi müteahhit. Ama oradaydı dedi. Yok dediler dedi. Ben arıyorum, mesaj atıyorum. Baba telefonu aç. Milletin şikayeti dinle. Sen iki üç tane adam arkana takmışsın, pazar mazar işi değil. Sen Denizli'de de 20 bin oy alırsan ben Denizli'yi terk edeceğim, gideceğim. Söz veriyorum sana. Seçimi bir daha kazanamazsın Denizli'de. Size teşekkür ediyorum. Denizli'mi severim. Merkez Efendi'yi çok seviyorum. Denizli benim dünyamdır. Onlar Denizli için canımı verelim ortaya koymuşum. Allah'ın izniyle ben 72'de beri bu Denizli'deyim. Denizli çocuğuyum. Erzurum Karayazı Derneği Başkanıyım. Buyurun, benim dernek açıktır. Kim isterse buyurun derneğime gelsin. Ben telefon numaramı da yazıyorum, oraya yazın. 0535 220 220 78 70 numara kullanıyorum. Derneğimin telefonu da size verebilirim. Varsa da buyurun şikayetine gelsin benim derneğim. Teşekkür ederim hepinize gençler.
Eyvallah.